Öncesinde bir V T R'ye götürmek istiyorum seni.
Evet.
Acayip bir V T R Mehmet Ali abi.
Eyvallah.
Bak, Türkiye'ye yerleşen Yeni Zelandalı Abdullah Türk mutfağının eşsiz lezzeti kelle paça yapıyor. Yeni Zelandalı'dan kelle paça, buyurun. Bak izle nasıl yapıyor.
Allah <laughs> harika.
Bak. Kanguru eti olmasın?
Bu tarif kaçmaz.
Şimdi maşallah bak bu sarımsak çok güzel koktu.
Yeni Zelanda'da doğup Türkiye'ye yerleşen Abdullah Rabbani ocağın başına geçti, kelle paça çorbası yaptı.
Ben kendi kendine puan veremem ama puan siz vereceksiniz inşallah.
Kelle paça çorbası nasıl yapılır? Faydaları nelerdir? Genetik mühendisi Abdullah Rabbani kelle paça çorbasının tüm ayrıntılarını sizler için anlattı.
Bu su tam bir şifa kaynağıdır.
Alişan'la Hayata Gülümse ekibi Türk mutfağının lezzetlerini ekranlarınıza getirmek için yine yollara düşüyor. Ekibimiz bu kez rotasını Balıkesir'e çeviriyor ve otuz yıl önce Yeni Zelanda'da İslamiyet'le tanışıp Müslüman olan Abdullah Rabbani'nin evine konuk oluyor. Abdullah Rabbani bizlere en sevdiği Türk lezzeti olan kelle paça çorbasını yapmak için sobanın başına geçiyor. Sobayı yaktıktan sonra sıra geliyor etleri ince ince doğramaya.
Bir kelleden bu kadar et çıkmış. Bak tam, tam kıvama geldi. Her, çok güzel bunu parçaladık. Elini. Şimdi çok önemli bir şey. Bu e, kelle haşlarken en güzel ve şifalı bir şey. Bak suyu oluyor arkadaşlar. Bak su. Bu kelle suyu. Şimdi bunu pişireceğiz. Çorba yapacağız.
Önceden kaynatılan kelle suyu süzgeçten geçiriliyor.
Ben bir süzgeçten geçiriyorum. Kemikler falan gitmesin.
Süzme işlemi devam ederken genetik mühendisi olan Abdullah Rabbani kelle paça çorbasının insan sağlığına olan faydalarını sıralıyor.
Bu çok şifalı bir su. Hasta olduğu zaman gerçekten biz aslında biliyorsun insan hasta olduğu zaman kelle paça çorba içiyor. Kelle paça çorba ayda bir kez mutlaka içmeliyiz. Çünkü bunun içinde kalsiyum var, fosforus var, ondan sonra kolajen var. Bak e, insanlar genç kalmak isteyen insanlar mutlaka bunu kullansın.
Şimdi de kelle paça çorbasının olmazsa olmazı sarımsağı havanda dövme işlemine geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi biz bunu hazırlayacağız, pişireceğiz. Bak şimdi benim kendi elimden ektiğim sarımsak var. Doğal, organik, hiçbir şey yok. Onlara şimdi hazırladım ben. Hazırladım ve şimdi bunu biz koyuyoruz havan içinde. Bir havan içinde koyuyoruz.
Ondan sonra biraz tuz ekliyoruz. Burada hemen hemen e, yedi tane var. yedi tane var. Fazla da koyabilirsin. Ben sarımsak hastayım. Ve hepsi bunu koyabilirim. Evet ama sekiz yedi tane yetiyor.
Sobaya odun atan Abdullah Bey bu sırada bestelediği bir şarkıyı da bizler için söylemeye başlıyor.
Eşim biraz biraz sak, sakar ve ondan sonra böyle bir e, e, beste yapayım. Sakar Şakire, Sakar Şakire, fincanlar kirar, bardaklar parçalar, sıcak say dokar, canım yakar, Sakar Şakire. Ya güzel bir şey. Yani eşim beni ar aramızda böyle bir şaka var e, ve e, böyle besteledim.
Kısa bir şarkı arası veren Abdullah Bey yeniden sobanın başına geçiyor ve kelle paça çorbasının yapımına devam ediyor.
Şimdi bu, bu bizim saf zeytinyağımız. Evet, bu zeytinyağı bizim ufacık bir zeytinlik var. Evet, orada hasat alıyoruz, tertemiz bastırıyoruz ve çok güzel soğuk sıkım zeytinyağı Bismillahirrahmanirrahim koyuyoruz. Bu hazırladığımız sarımsak var. Şimdi bunu bunun içinde koy, koyacağım. Bak çok güzel ses çıktı. Evet ve bu sarımsak içinde atacağız, atıyoruz biz. Evet, bu ses çok bayılıyorum. Bu ses çok güzel bir ses.
Dövülen sarımsakları zeytinyağında kavurduktan sonra sıra geliyor çorbanın ununu eklemeye.
Burada da un var. Bu çok güzel olur. Biz biz unumuz değirmen var aşağı. Bu değirmenden hazırlattırıyoruz ve organik bir bir un çok güzel, ee, çok sağlıklı. Şimdi maşallah bak bu sarımsak çok güzel koktu. Kes, keşke keşke burada Alişan kardeşim siz de olsaydınız da burada beraber bunu pişirirdik ve siz de bu koku almış olurdunuz.
Önceden kaynatılıp süzülen kelle suyu tencereye yavaşça boşaltılıyor.
Bu suyu ilave ediyoruz. Bak su ilave ediyoruz arkadaşlar. Evet, sarımsak ve un içinde. Ondan sonra biraz bunu kenara koyuyoruz. Ve şimdi bunun kıvama bakacağım arkadaşlar. Evet, kıvam nasıl oldu? Ha, çok güzel oldu.
Kelle paça çorbasının suyunu ekleyen Abdullah Bey bu suyun faydalarından da bahsediyor.
Bu su tam bir şifa kaynağıdır. Evet, insan bunu içtiği zaman e, romatizma, artritis olsun, bu olsun, şu olsun, eklem ağrısı olsun, inan ki yaşamaz. Çünkü bunun içinde dediğim gibi çok güzel kalsiyum var, fosforus var, kolajen var.
Bizim kemiğimiz için, kasımız için ne gerekiyorsa hepsi bunun içinde var. Bak çok güzel.
Tencerenin içine eklediğimiz sarımsak, zeytinyağı ve kelle suyunu terbiyeli hale getirdikten sonra doğradığımız etleri de ilave ediyoruz.
Bak hazırladığımız et çok güzel. Bunu yavaş yavaş bir ekliyoruz biz. Yavaş yavaş ekliyoruz. Şimdi arkadaşlar bu çorba tam bir kıvama geliyor. Şimdi bu et gittikten sonra bunu çok güzel karıştıracağız. Biraz haşlayacağız. Ondan sonra çok fazla işlem, işlem kalmadı artık. Ve et ve suyu bulaştıktan sonra e, biraz kaynayacak.
Abdullah Bey odun ateşinde güzelce pişirdiği kelle paça çorbasını sobanın üzerinden alıp başka bir tencerenin içine boşaltıyor.
Evet, şimdi bu oldu arkadaşlar. Ve şimdi bunu tertemiz bir tencere içinde e, ve bunu döküyoruz. Oh, mis gibi.
Paça çorbasını servis etmek için son dokunuşları yapan Abdullah Rabbani, kendi elleriyle hazırladığı malzemelerle sos yapmayı da ihmal etmiyor.
Arkadaşlar şimdi çorbamız hazır ve çorba üstüne biliyorsun Türkiye'de çok meşhur çor çorba üstüne sirke ve sarımsak ezip üstüne koyuyorlar. Daha güzel tat veriyor. Ben de hem sirke e, hazırladım hem bu lem, limon suyu hazırladım. Ve de sirke, bu elma sirkesi. Eşim biz evde e, doğal sirke yapıyorum ve eşim Allah razı olsun sirke yapıyor. Bu da elma, elma sirkesi. Şimdi bunlara kullanacağız. Bunlara ezeceğiz. Ondan sonra biraz sarımsak, biraz tuz koyup ekliyoruz. Alişan kardeşim, şimdi siz olsaydın biliyorsun sen acı seviyorsun, baharatlı seviyorsun. Sen, senin için çok güzel özel yapardım ama neyse sen de bir daha gelince inşallah biz davet ediyoruz. Gelin inşallah bizim misafirimiz olun. İnşallah size de böyle de ikranda bulunacağız inşallah. Evet. Aliş, Alişan'a genç tutalım, dim, dimdik tutalım, hasta olmasın Allah korusun. Evet, göreviniz çok, Allah kolaylık versin, yolunuz açık olsun.
Son olarak sarımsaklara limon suyu ve elma sirkesi ekliyoruz.
Bak çok güzel arkadaşlar sarımsak. İçinde gitsin, bütün mikroplar her şey öldürsün. Toksinler, free radikaller hepsi bir kenara atsın. Ondan sonra insan dimdik his, hissetsin. Evet. Ya maşallah Anadolu toprakta yok yok her şey var. Görüyor musunuz değil mi? Ve bunlara güzel bir şekilde değerlendirmek. Evet, elimizde ne varsa güzelce değerlendirmek, israf etmeden. Şimdi bu elma sirke biraz koyuyorum arkadaşlar. Elma, elma sirke koyuyorum. Ve ondan sonra üstüne de biraz limon suyu da ekliyorum.
Alişan, sen yoksun, bu çok anlı şanlı oldu. Maşallah.
Ve sıra geliyor Yeni Zelandalı Abdullah Bey'in kendi elleriyle hazırladığı kelle paça çorbasının tadına bakmaya.
Arkadaşlar biraz emek verdikten sonra şimdi bizim kelle paça çorbamız hazır. Ben Yeni Zelandalı sizin için bir kelle paça çorba yaptım. Ee, ve görüyorsunuz bak böyle güzel maşallah, etli etli, e, sulu sulu çok güzel. E, terbiye yaptık çok güzel. Ve şimdi ben bunu ilave ediyorum. Maşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah şifa versin. İşte Alişan kardeşim, hazır çorbamız hazır. Olsaydınız da çok güzel doya doya içerdiniz. İnşallah ee, belki başka bir zaman gelirsiniz. Her zaman başımız üstüne yeriniz var, inşallah gelirsiniz. Anadolu bir gelenektir. Kelle paça çorba yapıyorsun. Yanında bir sarımsak ve ondan sonra e, sirkeli bir karışım oluyor. Onu da çok güzel koyuyoruz. Ben de e, fazla seviyorum. Sarımsak, sirke, bu şeyler çok seviyorum. Nasıl oldu? Arkadaşlar Bismillahirrahmanirrahim. Allah hiçbir şafayın. Oh müthiş. Ben kendi kendine puan veremem ama puan siz vereceksiniz inşallah.